Merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün Clash of Clans birinci bölümümüze başlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar oyun tanıtımına devam ediyoruz. Hemen gördüğünüz üzere köyümüze gidelim. Arkadaşlar hala yükseltiliyor. Evet arkadaşlar, bu yükseltiliyor yalnız. Dördüncü seviye bir de belediye binamı beşinci seviye yükselttim arkadaşlar. Hemen şöyle şuraya beşinci seviye kışla var. Artı bizim yerli tuzağımız var arkadaşlar. Arkadaşlar bir klan lider, lider, lideriyim arkadaşlar. O da var. Her neyse arkadaşlar, şimdi ben şöyle bir şimdi arkadaşlar köyümde düzgün görmediğim şeyler var arkadaşlar. Sizin de vardır. Arkadaşlar sen niye köyünü böyle çitlerini böyle düzgün yapmadın veya niye çitsiz yaptın? Arkadaşlar anlatayım arkadaşlar, yeterli çitim yok. Yani son zamanlar bakalım bir çitim var mı arkadaşlar? Çit istiyorum. Köyüm çok büyük olduğunu arkadaşlar olmuyor. Ben de istiyorum çit duvar ama arkadaşlar gördüğünüz üzere yetmiş beş yetmiş beş inşa edilmiş. Bir gün bir saat diyor arkadaşlar. Ben daha düzelttim ve bir saat diyor. Biraz saçma olmuş. Arkadaşlar en sevmediğim köyle başlıyoruz. Arkadaşlar ben bu köyü hiç sevmiyorum ha. Arkadaşlar kaybediyorum bunu da yalnız. Şimdi arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar şunu hemen. Arkadaşlar bunlar bunu al alsınlar. Evet. Vallahi becerdik, evet bu sefer becerdik. Güzel becerdik arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar iyi yendik adamı. Ama arkadaşlar yani iyi askerlerimiz gitti. Ama arkadaşlar yani çok kötü bir şey ya, berabere becerememişiz yine. Yine kötü. Bunlar yüksel, bunu hallet, halledelim hemen şunları. Arkadaşlar hemen şunu yükseltelim. Arkadaşlar ikinci seviye barbarım var. Arkadaşlar bugün full barbarla saldırmayı düşünüyorum.
Arkadaşlar altmış üç barbarla saldıracağım arkadaşlar şimdi. Çok fena arkadaşlar. Biraz sonra arkadaşlar, galiba ben de şaşıracağım, şaşıracağını. Merak etmeyin arkadaşlar, altmış üç barbar bir köye ne yapar arkadaşlar? Çok büyük bir soru. Ben hemen videoyu donduracağım arkadaşlar. Birliklerim eğitildiğinde açacağım arkadaşlar videomu. Merhaba arkadaşlar, barbarlarım hazır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir köye saldırıya gidiyoruz. Arkadaşlar hemen burada bir eşleşme bul yapacağız. Arkadaşlar çok heyecanlıyım yalnız. Bir adam, bu adamı mı saldırsak? Bence gelene saldıralım. Önümüze gelene saldıracağız. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar domuz binicilerini geberttim. Arkadaşlar köyün altını üstüne getirdik yalnız. Çok iyiyiz şu an. Arkadaşlar köyü mahvettim. Bomba koymuş herhalde adam. Benim canım gidiyor. Ha, nereye gidiyor arkadaşlar bunlar? Ana adam şeylere koymuş şeylerini. Arkadaşlar şimdi geberttim senin inşaatçı şeylerini. Arkadaşlar inşaatçı inşaatçı evlerini oraya koymuş. Kulübelerini. Hemen patlatak şunları kırak. Kazanırsak arkadaşlar yirmi dört kupamız oluyor arkadaşlar. Zaten bir tane kaldı. Biz kazandık arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar bu Clash of Clans bana eğlenceli geliyor size arkadaşlar. Yorumlarda yazın ve arkadaşlar like atmayı unutmayın. Çok sevinirim gençler. Şimdi hemen şöyle bunu da kıralım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Köyü yerle bir ettik. Gerçekten bütün her şeyini aldık adamın.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hazinemizi aldık arkadaşlar. Clash of Clans böyle oynanır arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben kanalıma adını o, Oyun Dünyası E R D koyacağım arkadaşlar. Yani Oyun Dünyası Emirhan Doğan olacak arkadaşlar. Benim benim kanalımda arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şuradaki ganimet arabası yani şuradan şuraya gelmiş. İlginç. Hemen arkadaşlar şunları alalım. Arkadaşlar hemen diğer köyüme gideyim. Bir dakika. Bakayım arkadaşlar. İki tane. Hemen arkadaşlar ordu kampına başına iki tane. Güzel arkadaşlar, bu savaşı çok sevdim arkadaşlar. Çok eğlenceli geldi videosunu çekerken arkadaşlar. Umarım siz de sevmişsinizdir. Arkadaşlar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Görüşürüz.